Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde şifreleme programımıza devam edeceğiz. Şekil çizme üzerinde çalışacağız. Bu yüzden kodlamamıza dönelim. Image class'ımızdayız bugün. Burada çalışmalarımızı yapacağız. İlk önce grafik G'nin bir alt satırına g nokta clear metodumuzu yazalım. Burada panel 1'in arka plan rengini belirteceğiz. Panel 1'de şekillerimizi temizlemek için kullandık bu kod satırımızı. Şimdi draw string yazmıştık burada. Bunun için bir tane döngü oluşturacağız arkadaşlar. Döngümüzde 5'ten aşağı şekil yazacağız. Yani 4 tane şeklimiz olsun. 4 veya 5. Biz 5 olmasında 4 seçelim. Burada bir tane değişken oluşturuyorum. Sıfırdan başlıyor. Küçük 5'ten i artı artı yazıyoruz. Daha sonra döngümüzün parantezlerini yazdık ve bir tane değişken oluşturalım J adında. Bu da bir sonraki değişkenden kastım bir sonraki şeklin ne olacağını rastgele belirtmemizi sağlayacak. Şimdi de if komutumu yazacağım. J eşit eşit 0 ise g nokta draw rectangle çizmesini isteyeceğim. Buradan P objemi çağırıyorum. Yukarıda oluşturmuştuk onu. Random objem ve metodum next 0 ile 111 arasında Bir değer seçtim. Daha sonra randnext yazarak 0 ile 60 arasındaki değerimi ekrana yazdıracağım. Rectangle'ın 4 tane köşesi olacağı için biz buraya 4 tane parametre girmemiz gerekiyor. Bu parametrelerimiz aynı olacağı için aynı parametreleri kullanacağız. Biliyorsunuz ikişer köşesi aynı olacağı için bu kod satırımız böyleydi arkadaşlar. Tek bir kod satırı yazdığım için if yapısında süslü parantez kullanmadım. Birden fazla olacağı zaman kullanıyorum süslü parantezi. Şimdi else yapımı kullanacağım. Else if j eşit eşit 1. Burada da bir tane elips çizdirelim arkadaşlar. G nokta draw ellipse P objemiz pen sınıfından türettiğimiz. Daha sonra gördüğünüz gibi draw ellipse'in üstüne geldiğimde girmemi istediği parametreler görünüyor. Pen parametremi girmemi istiyor. X ve Y koordinatlarını ve genişlik ve yükseklik değerlerimi belirtmemi istiyor. Burada da aynı değerleri kullanalım. En sonda p color eşittir color nokta from RGB'den renk değerlerimizi girelim arkadaşlar. Yukarıda girdiğimiz bu renk değerlerini kullanalım yine. Bir değişiklik yapmayalım. Şimdi programımı çalıştıracağım. Şuraya 5 yazayım. Gördüğünüz gibi 5 yazdım ve 5 tane değer geldi. Bir daha çalıştıralım. 5 yazdım.
5 tane değer geldi. Burada ufak bir tane kare var. Çok da net görünmüyor. Ve karakterlerim değişiyor sürekli gördüğünüz gibi. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Siz de bu örneği uygulayarak yapmanızı istiyorum. Görüşmek üzere.